Da bak bakalım neymiş.
Nasıl açılıyor?
Yırtabilirsin. Yırtabilirsin paketini. Heh, yırt. Yırtabilirsin.
Ne?
Aç.
Barbie arabası mı?
Aa, değişik bir şey.
Ne?
Tuğla çıkarmak
Anladın mı ne olduğunu?
Evet.
Marketçilik seti. Beğendin mi?
Pembe. <laughs>
Beğendin mi anneciğim?
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Hem de pembe.
Evet. Mutlu oldun mu? Dur bakalım.
Ana burada kasası da var.
Açamadım şurasını. <laughs> Evet, kasası da var bunun.
Nerede aletleri?
İçinde açacağım şimdi senin için. Her yerinden bantlamışlar bunu.
Ana hem de çalışıyor.
Evet. Heh, baban açıyor bak. Orası da bantlı.
Paraları.
Evet.
Bu ne? Bu ne yani?
Onu bilemedim anneciğim. Çözeriz birazdan ne olduğuna bakarız.
Ana açıyorlar bunlar. Bunlar bip bip yapıyorlar.
He, vidayla, tornavidayla açılıyor.
Bana paralarını açıyorlar.
Ver.
Anne burada kağıt da var.
Efendim. Evet, kredi kartı o da. <laughs>
Niye açılmıyor?
Dur, açacak baba.
Anne bip bip yapıyor ama.
Evet.
Bip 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 bip. Aa, açıldı. Nerede aletleri?
Bak bak. Buraya paralarını koyacaksın. Nerede paraların?
Açmadım ki.
Nerede aleti?
Neyi?
Aleti.
Ne alet kız?
Aleti vardı ya.
Senin şimdi mutfak eşyaların var ya, onları çıkartacağız. Onlarla alacağız yani.
Nerede?
Getireceğim şimdi.
Ah, bu kredi.